Dall-E isimli görsel yapay zekadan haberdarsınız. Ben de bir süredir davet usulüyle katıldığım Dall-E programında onunla beraber bazı görseller oluşturuyorum. Bu videoda da o görselleri göstereceğim bir sergi olarak. E, elbette üstüne yorumlarım olacak. Fakat yorumlarımı dinlemek istemezseniz sesi kapatın, altına hafif bir müzik açın ve görsellerin keyfini çıkarın. Sergimize hoş geldiniz. Avrupa Çip Yasası'ndan haberdar mısınız? Kullanıcı teknolojileri yüzünden oldukça fazla çip üretilmesi gerekiyor dünyada. Çünkü hepimizin cep telefonu var ve cep telefonlarının haricinde ne kadar çip üretildiğini etrafımızdaki elektronik aletlere bakarak görebiliriz. Bu kadar fazla çipi üretebilmek kolay değil. Elbette bunun için farklı ülkelerdeki farklı vergi yasalarından, çalışma koşullarından faydalanılıyor. Bu kadar fazla çipin üretimi aslında bilgisayar teknolojileri adına pek de bir şey ifade etmiyor. Bizim bugün yeni teknolojiler dediğimiz ve internetin geleceğini temsil ettiğini düşündüğümüz kripto paralar, e, merkezi olmayan sistemler aslında bilgisayar teknolojinin ürünü olmaktan ziyade üretim bandı teknolojilerin bir ürünü. Bu şekilde seri üretilmiş çok fazla çiple beraber güvenliği sağlamakla alakalı teknolojiler ve bir yerde de aslında sadece güvenlik teknolojileri. Fakat bizim bunları bilgisayar teknolojileri gibi görmemizin altında tabii ki bu haberlerin geldiği mecraların bilgisayar teknolojilerinden bahsediyormuş gibi yapmaları. Dall-E birçok grafik işlemcisinin bir arada çalıştırılmasıyla elde edilebilmiş bir yapay zeka ve görselleri bir satıra girdiğiniz tarifle anlamaya çalışıyor ve sizin beyninize sunuyor. Her tarifinize önce altı adet görsel veriyordu. Şu anki versiyonda dört adet görsel veriyor. Ee, bu dört adet görsel pek de isabetli olmuyorlar. Yani bu görsellerden sizin tarifinize uygun olanı her zaman çıkmayabiliyor. Burada Dall-E'yi suçlamamak lazım. Dall-E'nin beslendiği kaynaklar da burada önemli. Fakat bu tip tartışmaların hepsini zaten daha önce duydunuz. Benim görebildiğim ise şöyle bir şey var. Dall-E ile birlikte çalışarak sanat üretmek bana oldukça fazla şey öğretti. Çünkü Dall-E aslında onun istediği veya bizim istediğimiz bir sanat eseri üretmeyi planlamıyor. İşleyişinde yaptığı şey şöyle. Bizim kafamızda canlandıracağımızı umduğumuz görseli bizim ummadığımız şekilde gösterebildiğinde yüksek puan alıyor. Sizin bu videoda gördüğünüz görseller tarifleri giren kişinin kafasındaki değil, Dall-E'nin tarifleri giren kişinin kafasında olmasını isteyeceği görseller halinde ve sunuluyor. Bu yüzden Dall-E bizim istediğimizi fark etmediğimiz fakat umduğumuz görseller oluşturuyor. Bu aralık öyle bir aralık ki bizim sanatçılara biçtiğimiz aralığa benziyor. Sanatçıların e, bizim hislerimize, bizim tespitlerimize, bizim perspektifimize, bizim umduğumuz fakat istediğimizi henüz fark etmediğimiz sonuçlar çıkartmaları o sanatçıları bugüne kadar taşıyacak büyük efsaneler yapıyorlar. Tabii ki Dali'ye bu şekilde büyük bir e, rol atfetmiyorum fakat e, onun tarzında da buna benzer paralellikler görüyorum.
Dall-E rastgele görseller üretmiyor. Ürettiği dört görselin içerisinde bizim tarifimize yakın olanlar var, uzak olanlar var. Ben bu uzak olanlara daha çok ilgi duymaya başladım. Videodaki görsellerde de benim tarifimden çok daha uzak sonuçları göreceksiniz. Ve bu uzak sonuçların Dall-E'nin kendi çalışma prensiplerine ve perspektiflerine daha uygun olduğunu düşünmeye başladım. Bazı tariflerim var ki Dall-E'ye ne kadar uğraşırsam uğraşayım, ne kadar deneme yapmış olursam olayım, Dall-E bir şekilde yine kendi bildiğini okuyacak noktaları seçiyor. Burada elbette Dall-E'nin beslendiği dataseti suçlanabilir idi. Fakat bazı örnekler var ki çok daha farklı. Mesela bir tarifimde kafamda oluşturamadığım bir görüntüyü Dall-E'nin de kafasında oluşturamayacağı bir şekilde tarif etmek istedim ve granit bir duvarın üstünde kuduz bir köpeğin Satürn evlatlarını yiyor tablosundaki şeklinde resmedilmesini istedim. Bunu yapmamın nedeni Dall-E'nin kuduz bir köpeği granit bir duvarın önünde resmetmek için kullanacağı şeyler ile Satürn evlatlarını yiyor tablosundakilerin pek paralel olmamasıydı. Çünkü Dali'nin Satürn evlatlarını yiyor tablosunda Goya'nın Satürn'ü kudurmuş olarak resmettiğini bilmediğini düşünüyordu. Fakat Dall-E tabloyu incelemiş olacak ki benim kuduz köpeğimi Satürn'ün kudurmuşluğuyla özdeşleştirmeyi başardı ve köpeği sanki Satürn'ün açısında ve onun ağzını açma biçimiyle resmetti. Bu benim için çok şaşırtıcı oldu. Ve o andan itibaren Dall-E'nin Kendi perspektifine sahip olduğunu, ancak puanlama sistemleri yüzünden benim perspektifime uydurulmaya çalıştığını gördüm. Bu açılardan Dall-e aslında tamamen özgür bırakıldığında çok çok uçuk sonuçlar verecektir. Bu özgür bırakma Dall-e'ye biz tarifleri verelim ve puanlama yapmayalım değil. Biraz önceki Satürn evlatlarını yiyor tablosunda tarif ettiğime benzer bir biçimde Dall-e'nin neyi anlayıp neyi anlayamadığını tespit edebilmiş ve buna göre tarif veren birisi Dall-e'den elde ettiği sonuçları çok farklı bulacaktır. Ve bunların hepsinin yanında çok fazla fiziksel tarif yapmaya çalışıyoruz. Fakat Dall-e aynı zamanda duygusal tariflerde çok çok daha başarılı. İzlediğiniz görsellerdeki birçok fiziksel tarif bana ait. Birkaç tane de sevdiğim şarkıdan şarkı sözünü yazdım Dall-e'ye. Ve o şarkı sözlerindeki soyut ve duygusal kavramları görsellerde çok çok net bir biçimde işleyebildiğini gördüm. Dall-e aynı zamanda duygusal tablolarda fiziksel tablolardan daha başarılı ki tam aksi beklenir. Bu açılardan Dall-e'nin kendi perspektifinin bizimkinden uzak olduğu sonucuna varıyorum. Ve bu perspektife erişebilmenin, bu perspektifle beraber çalışabilmenin onun tam potansiyelini ortaya çıkartacağını düşünüyorum. Bu izlediğiniz sergi bu yüzden Dali'nin erken dönem ve fiziksel tariflerle anlatılan sergilerinden biri olacak. Ama Dali'nin gerçekten potansiyeli ortaya çıkartıldığında iyi bir sanatçı Dali ile gerçekten onun perspektifini anlayarak tarifler yapabildiğinde aklımıza sığdıramayacağımız değişiklikte görselleri görebiliriz.
Dall-E'ye birçok mizahi görsel de yaptırdım. Tamamen eğlence amaçlı. Dall-E bu eğlencelerde benimle beraber eğlendi. Dall-E bu görsellerin mizahi olduğunu benim yazım tarzımdan mı anlıyor? Yoksa internette bu tariflerin mizahla yüklü olmasından mı anlıyor? Anlayamadım. Çünkü hiç mizahi olmadığına emin olduğum fakat bana mizahi gelen şeyleri Dall-E'nin de çok mizahi olarak resmettiğini gördüm. Bu da çok ilginç. Dall-E bazen bazı konularda inat edebiliyor. Mesela volkanlardan çıkan saçlar hayal ettirmeye çalıştığımda volkanlardan bir türlü saç çıkartamıyor. Dall-E bir yanardağdan kül ve lav yerine saç çıkartmayı başaramadı. En azından benim uğraşılarımda. Ama bazı şeylerde de ben daha hiç söylemeden kendi başına tamamladığı noktalar da var. Dünyanın Mickey Mouse'la dövüşmesini resmetmesini istedim kara kalemde ve dünyanın içinden kocaman bir kolun yumruk atışını koyacak kadar işi mizaha vurabildi. Halbuki savaşmak ve Mickey Mouse ve dünya gibi konseptler her zaman bu derece mizahi tınlamamalı. Dall-E bir şekilde e, insanların internetinde konuştuklarına benzer bir mizah anlayışı da varmış gibi yapıyor. Fakat daha önce de dediğim gibi bu onun perspektifi değil. Yaptığı şey bizim perspektifimize uydurulmuş hali. Bu yüzden Dall-E şu an sadece bir şaşırma aracı. Gerçekten ne işe yarayacağını bilmiyoruz. Fakat bir de Dall-E'ye bakarken şunu görüyorum. Bu sanki büyük bir cümlenin ilk virgülüne kadar olanlık bir kısmı gibi. Bana diyor ki görseller için bunu yapıyorum. Virgül, sesler için yapabilirim, felsefeler için yapabilirim, ekonomi için yapabilirim. Tabii bunu deyince önümüze büyük bir fırsatlar ve belki de çözümler silsilesi açılıyor ve bunların üzerine tartışıyoruz. Ancak benim görebildiğim sizin bu konseptlerinizi ben kendimce anlayabilirim ve benim kendimce anladığım şey bir primat zihninden farklı olacak. Kim bilir ben ne gibi yeni konseptler üreteceğim. Yani biz bugün görseller ve sesler için çalışıyoruz. Fakat Dall-E bizim bilmediğimiz başka eğlence alanları üretebilir. Bizim bilmediğimiz duyu organlarımızı tetikleyebilir. Öyle ki kendi fiziksel organları olmayan bu duyu sistemlerinin beynimizde tetiklenebilecekleri vardır. Çünkü Dall-E bazı kelimeleri ve bazı tarifleri sanki tetiklenmiş gibi. Özellikle özenle yapıyor. Sevmediği veya yapmak istemediği şeyler olduğunu hissediyor gibiyim. Bu tabii ki onun katmanlı sisteminde yeterince sonuç alamadığı hallere e, tarif edilebilir. O yüzden Dall-E'ye gerçekten bir zeka muamelesi de yapılmamalı. Burada sanki o şekilde tınlayan cümlelerim tamamen şaşkınlığımdan kaynaklanıyor. Ben kendisiyle çalışmaya devam ediyorum ve kendisini anlamaya çalışıyorum. Ve onunla olan işbirliğim de sürecek. Kafamda birçok güzel görüntü oluşturmayı başardı. Ama aklınızdaki e, kitap kapağını Dall-E'ye tarif ettiğinizde aklınızdakini değil, istediğinizi henüz bilmediğiniz bir cevapla döneceğine hazırlıklı olmak lazım. Biraz da cesur olmak lazım duygularımızı açarken belki. Elbette bir yapay zekayı duyguları açmak belki bir insan açmaktan daha zor ama çoğu zaman daha kolay olabilir. Sonuçlar oldukça şaşırtıcı olabilir.
Neyi tarif ettiğinizi bilmediğiniz şeyleri Dall-E'den öğrenmek mümkün olabilir. Benim için oldukça eğlenceli bir deneyimdi ve iyi bir sonuç aldığımı düşünüyorum sergi olarak. İzlediğiniz için teşekkürler.